Ne yapıyorsun burada Cezayir?
Sen ne yapıyorsun?
Suna'yı bekliyorum.
Benimle de burada bu saatte buluşacağını söyledi.
Benimle de bu saatte burada buluşacağını söyledi.
Suna ya.
Ah Suna.
Ben geldim.
Aa!
Gel öpeyim seni.
Sen hani annenle buluşuyordun?
Evet, ama ufak bir program değişikliği oldu.
Ne programı, ne değişikliği? Annen nerede?
Şu anda çok sevdiği birinin yanında.
Sen var ya sen.
Ne oluyor ayol?
Bana diyor ki mutlaka süslen, makyaj yap, güzel giyin.
Güzel olmuşsun ama.
Teşekkür ederim. Bari beni eve bırak da işlerimden alıkoymayayım seni.
Madem birlikte vakit geçirmemizi istedin, kırmayalım bu cadıyı. Ha? Ne dersin?
Aa, geldin mi? Görmedim geldiğini.
Sana bir şey söylemek için geldim. Çıkacağım yine.
Söyle. Ne bu?
Bu başka bir hayat. Zeytin ağaçları arasında küçük bir taş ev. İkimize de yeter diye düşünüyorum. Elmas, zamanı geldiğinde bu hayatı benimle paylaşır mısın?
Evet.
Sen gittiğinden beri gelmemiştim buralara. Daha doğrusu gelememiştim.
Az güneş batırmadık burada.
Balık tuttuğumuz günü hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Bütün balıkları geri attım denize.
Sonra da simit yemiştik.
Onların da yarısını martılara yedirdim.
Her şey nasıl değişmiş? Yollar değişmiş, binalar değişmiş, şehir değişmiş.
Doğru. Her şey değişti. Sen değiştin. Bir ben aynı kaldım. Hayatımın en güzel yıllarını senin yasını tutarak geçirdim. Suna acılar içinde büyüdü. Hatırlamıyorum ne zaman anne dedi. İlk adımlarını ne zaman attı, hiçbirini hatırlamıyorum. Sanki hayatım çalınmış gibi. Seni kaybettiğimde ben de yaşamaktan vazgeçtim. Ama sen geçmemişsin. Birini sevmişsin, hayat kurmuşsun. Beni unutmuşsun.
Leyla, ben seni hiç unutmadım.
O zaman nasıl bir hayat kurabildin ki?
Ben bu soruyu nasıl cevaplasam da yetmeyecek sana. Ama sen haklısın. Yıllarca dağ, bayır gezdim, operasyonlara katıldım. Her sabah uyandığımda son günüm olduğunu düşündüm. Ve ben Cezayir Türk'ün üzerine toprak attım tam 17 yıl.
Ve sonra birine aşık oldun. Onunla evlendin. Bense ölü bir adamın yasını tuttum bunca yıl. Büyük bir haksızlık bu. Suna'ya boşanacağımızı henüz anlatmadım. Ama konuşacağım.
Bence bekle. Anlatma.
Tamam. Belki de en doğrusu beraber söylememiz.
Söyle Demir.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.